Merhaba. Ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Ama ben İyi sen görürsün sana fakir yapacağım. Fokus fokus. İyice fakir olsun. Bana bana bu ne? Bu halime kim de dedi ya baba sen de dedin mi? Hı. Ben de ben de ekiyorum. Deme bana. Ben burada oyun oynuyordum. Hayır sen ne yaptığını biliyorum. Yavaş hiçbir şey yapmam. Bundan mı yaptın yoksa? Hemen alıyorum elinden.
Hayır.
Alacağım.
Hı?
Ver. Ver. Burada burada. Abim fakir dönüşüm. Puh. Gittim. O nasıl tanışıyor? Bir bakayım. İşte çalıştı. Burada burada. Abim ze fakir olsun. Bu nasıl tanışıyor? Nasıl? Nasıl tanışıyor? Abi bana bir
Ezgi niye üşüyor? O dondur.
İşiyorum. O beni ısıtıyor. Ne yapayım? Siz beni dile döndür. Döndüremem. Döndür. Artık sen dondu. Nasıl kırayım? Kır. Kıramam bir şey yok ki.
Tabii de
Kır. Ne dinleyeyim? Fokus, fokus. Easy. Kendi haline gelsin. Ben o işte halimi dönmedim ya. Ya o zaman ne yapayım ya? Bu, ya bu tanışmıyordu. İstiyorum ama. Ne yapayım? Bu, bu böyle kafayı, kafa bu.
O zaman sana böcek atıyorum.
Ha, böcek attım. O bir şey yaramaz ki. Ama o balıklı. Hayır. O Fokus, easy haline gelsin.
Birlikte yapın. Gelsin.
Ben halimi dönün bir daha yapma abi. Tamam.